Herkese selamlar. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün size orijinal yayınlarından çok güzel bir analitik sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım bazı formülleri sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak iki nokta arasındaki uzaklığı nasıl buluyoruz? Hemen iki nokta vereyim. Bir A noktası olsun. Koordinatları A'ya B. Bir tane de B noktası yazalım arkadaşlar. Koordinatlar da C'ye D olsun. A ile B arasındaki uzaklığı şöyle gösteriyorum. Kök içerisinde C eksi A'nın karesi artı D eksi B'nin karesi şeklinde. Bir de arkadaşlar merkezi ve yarıçap bilinen çemberin denklemini nasıl yazardık? Hemen bir de ondan bahsedeyim. Merkezi A'ya B, yarıçapı R olmak şartıyla çemberin denklemini x eksi A'nın karesi artı y eksi B'nin karesi eşittir R kare şeklinde yazabiliyorum. Şimdi ben bu iki bilgiyi bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirim. Dik koordinat düzleminde A 4'e 1 ve B 2'ye 3 noktalarında bulunan iki arkadaş birer doğrultu seçip aynı anda eşit hızlarla harekete başlıyor. Bir süre sonra bu iki arkadaş y eşittir 2x doğrusu üzerinde bir P noktasında buluşuyor. Buna göre P merkezli A ve B noktalarından geçen çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar bu tarz soruları daha rahat çözebilmeniz için şekil çizmenizi tavsiye ederim. Hemen biz de şeklimizi çizelim. Şu sağ tarafa çizeceğim arkadaşlar şekli. Şöyle y eşittir 2x doğrusunu çizelim. Y eşittir 2x doğrusu. A noktası 4'e 1 noktası olduğu için şurada bir yerdedir diyebilirim ona. Şöyle burası A noktası olsun. B noktası da 2'ye 3 noktası olduğu için arkadaşlar onu da şöyle yapalım. Burası da B noktası olmuş olsun. Şimdi gerçekten şurası 4 olur. İşte burası 1 olur. Burası arkadaşlar 3 olur. Burası 2 olur. Çok da önemli değil. Önemli olan şu. Y eşittir 2x doğrusu üzerinden seçmiş olduğum herhangi bir P noktasının B'ye de A'ya da eşit mesafede olduğunu bilmem gerekiyor. Nasıl yani? Bakın burada bana demiş ki aynı hızda aynı yere hareket eden iki arkadaş aynı anda P noktasına varmış. Demek arkadaşlar hızları aynı ise aldıkları yol da eşit olacak demektir. Şimdi P'yi merkez kabul eden ve B ve C noktasından geçen çemberden bahsediyor. Şöyle bir çember çizecek olursam bakın şöyle devam etti gitti diyelim çemberim. Bu çemberin yarıçapı PB'dir. Aynı zamanda PA'dır arkadaşlar. Yani merkezden çemberin üzerine çizdiğiniz bütün doğrular eşit olacağından ve yarıçap olacağından arkadaşlar siz bu yarıçapı isterseniz buradan bulabilirsiniz, isterseniz buradan bulabilirsiniz. Buradan aslında biz P'nin koordinatlarını bulacağız. P'nin koordinatlarını şöyle bir yazalım arkadaşlar. Apsisi A olsun. Ordinatı ne olur? A'yı getirip burada yerine yazarsam 2A olmuş oldu. Şimdi o zaman P noktasını şuraya çektim. P noktasının koordinatları A'ya 2A oldu. A noktası da B noktası da P noktasına eşit mesafede olduğu için önce bir AP'yi bulalım arkadaşlar. AP eşittir kök içerisinde A eksi 4'ün karesi Artı 2a eksi 1'in karesi olmuş oldu. Bir de arkadaşlar BP'yi bulalım. BP de eşittir yine kök içerisinde a eksi 2'nin karesi artı 2a eksi 3'ün karesi olmuş oldu. Şimdi AP ile BP birbirine eşit, bunu biliyorum. O zaman bunlar da birbirine eşit olacak. Arkadaşlar köklerin derecesi aynı olduğu için direkt içlerini birbirine eşitleyebilirim. Yani şöyle yazacağım. A eksi 4'ün karesi artı 2a eksi 1'in karesi eşittir a eksi 2'nin karesi artı 2a eksi 3'ün karesi olmuş oldu. Şimdi açalım bunu. Birincinin karesi birinci ile ikinci çarpımının 2 katı ikincinin karesi artı birincinin karesi artı birinci ile ikincinin 2 katı artı ikincinin karesi eşittir. Yine aynı şekilde bunu da açıyorum arkadaşlar. Eksi 4a artı 4 artı 4a kare eksi 12a artı 9 olmuş oldu. Karşılıklı olarak bunlar birbirini götürdü arkadaşlar. Eksi 8a eksi 4a eksi 12a artı 16 bir daha 17 oldu. Eşittir diyorum. Eksi 4a eksi 12a eksi 16a artı 4 9 daha 13 elde etmiş olduk. Eksi 16a'yı bu tarafa 17'yi bu tarafa atarsam 4a eşittir eksi 4'ten a eşittir eksi 1 gelir. A eksi 1 bulursam P'nin koordinatlarını bulmuş oldum. Yani çemberin merkezini buldum. Eksi 1'e eksi 2 noktası. Peki yarıçap bulalım. Yarıçap aynı zamanda AP'ye eşitti. Aynı zamanda BP'ye eşitti. İstediğiniz herhangi birini yerine koyarak yarıçap bulabilirsiniz. A'yı getirip burada yerine yazarsam eksi 3'ün karesi oldu. Kök içerisinde eksi 3'ün karesi 9 artı eksi 5'in karesi oldu arkadaşlar. O da 25 oldu. Bu da kök içerisinde 34 olmuş oldu. Şimdi ben artık yarıçap biliyorum. Merkezi biliyorum. Çemberin denklemini x eksi eksi 1'den x artı 1'in karesi artı y eksi eksi 2'den y artı 2'nin karesi eşittir kök 34'ün karesi arkadaşlar. Yani 34 olmuş oldu. Doğru cevabım da Bursa olmuş oldu. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.